Scheiße yenge, scheiße. Kolum koptu yani. Bütün gün her gün böyle su mu taşıyacağız?
Şeriban ve Şakşuka ikilisi. Ne oluyor öyle ya? Taşıma suyla değirmen dönmez. Çünkü taşıma su küçük bir Japon kızıdır. <laughs> Nasıl ama espri değil mi? <laughs> Bırak şakayı şimdi. Ne oldu? Hala gelmedi mi sularınız?
Gelmedi Servet abi. Vallahi perişan olduk biz.
Allah Allah. Biliyorsunuz çocuklar, benim su faturalarıyla derdim var. Çünkü hiç yıkanmıyoruz, 50 lira geliyor. Islak mendille siliniyoruz, gene 50 geliyor. O sebepten ben çok sık ararım sular idaresini. Aradım. Bizim mahalleden haberleri bile yok. Acaba yalnız seninle Hayati'de mi kesik sular acaba Şeriban?
Bizde yok Servet abi. Bizim onların evleriyle her şeyimiz ortak ya, ondan herhalde.
Servet amca, tuvaletine gelebilir miyim?
<laughs> Başımın üstünde de yalnız ben sana sepeti sallayıp ona göre ihtiyacını istersen. Bırakalım şakayı şimdi de gelelim sadede. Ben şey diyorum, dünyanın 4'te 3'ü su, yani %75'i. Ama bu sulardan yalnız %3'ü içilebiliyormuş. Neden? Çünkü sular kirliymiş de onun için. Peki suları kim kirletiyor? İnsanoğlu denen bir varlık var. Suları o kirletiyor. Peki bu insanlar kim? Afrika'daki yerliler mi? Avustralya'daki aborjinler mi? Karadeniz'de yaylasında oturan ineğini sağan Karadenizli vatandaşlarımız mı? Ormanları kim yakıyorsa, yeşile kim kıyıyorsa sularımızın içine de o ediyor.
Servet amca, ben doğaya yapmayacağım. Tuvalete yapacağım. Sen galiba biraz yanlış anladın. <laughs>
Kız o öyle demek istemiyor, sana demiyor.
Kime diyor?
Anlayana diyor.
Haberlerde kimse pek dillendirmiyor ama küresel ısınma hala devam ediyor. 10 seneye kadar yağmurlar iyice azalacakmış. Yağmur yağmayınca ne olacak? Kuraklık olacak. Kuraklık olunca ne olacak? Elde avuçta su kalmayacak. Dolayısıyla da dünyayı götürecek, affedersin. Öyle.
Allah doğru diyor Servet abi. Hayırlısı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?